Karabaş, sana mama vereyim mi? He? Ana, bir tane de mazlum burada var. Ana. Al bakayım. Al mazlum sen de. Yemiyorsunuz mu la? Yemiyorsanız döverim sizi ha. Gel Karabaş sen de. Al. Hop. Karabaş sen de. Bak burada var bak. Çok acıkmış lan. Karabaş. Al sen de al. Mazlum. Şuna ver. Yiyoruz oğlum. Şuna da ver. Bak. Bak. Yedin mi lan? Yedin mi? Bitti. Bitti mazlumlar. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar. Tamam. Mazlum. Duydunuz mu? Doymazsınız ama işte idare edin kardeş. Ne yapalım yani. <laughs> Hadi. Hadi bay. Bak arabayı yiyecek ya. Şuna bak. Tehlikeli köpek ya. Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz.